Bir saattir falan vlogu başlatacağım.
Evet.
Ama ışık olmadığı için başlatıyorum şimdi de.
Şey diyeceğim, benim glitterlerimin ışığı yeter.
Evet, ışıl ışıl parlıyorsun Melike.
Ay şu ışığın altında gözüküyor mu? Aha, gözüküyoruz.
Evet, biz bugün e, lise, aynen lise hayalimizi gerçekleştirmeye gidiyoruz.
<laughs> Hayalimizi gerçekleştiriyoruz.
Çok mutluyuz ama yetişeceğiz de şey, e, biraz yanlış yerlere gelmiş olabiliriz.
Evet. Ama yetişebilirsek. <laughs> Kaybolduk bir tık. <laughs> Evet.
Ama halledeceğiz, çözeceğiz.
Halledeceğiz aynen.
Bu arada ne olduğunu da daha açıklamıyorum. <laughs> Önceki vlogda da aynı şeyi yapıp sonra söyledim.
Evet. <laughs> Evet, şey onu alanda göreceksiniz.
Alanda.
<laughs> Evet.
Ne alanıysa. Neyse. E,
Yakınlar bilir zaten ne olduğunu, tahmin etmişlerdir.
aynen.
<laughs>
Bizim için mutlu duygusal bir gün.
Evet, çok duygusal.
Evet.
Benim, e, benim bununla bir fotoğrafımı çekti. <laughs>
Hadi bakalım ne çıkacak?
Ne alaka demeyin.
Ulan ne alaka ya?
Bence çok yakışıyor.
Wow. Akşam akşam güneş.
Gece de gözlük takılır ki. Kim demiş?
Tabii tabii.
Tabii ki.
Sen takarsan olur aşkım.
Evet. Ama glitterlarım istediğim gibi parlamıyor.
Hayır. Çevir kafanı.
<laughs> Wow.
Wow, ışıl ışıl. <laughs> Ankara'ya uygun bir insan.
Sevda da Sevda'ya da getirdim. Aa, bakın.
Bana da sürecek e,
Ama glitter'ıma nazar değmiş ve kurumuş. Şurada kim var? Az önceki teyze mi?
teyze. Bir tane teyze dolanıyor. Biz çok saçma bir yere geldik bu arada. Tam olarak nerede olduğumuzu anlayamıyorum.
Şey, ot satıyorlar gibi.
<laughs> Yani mekan gerçekten.
<laughs> Çevreyi gösterebilir misin? Şurada da elli kişi oturuyor.
İnsanlar oturuyor.
<laughs> Karanlıkta bir de göremiyorum. Ha, şimdi oluyor.
Oğlum ya çok sinirliyim.
<laughs> Konuştuk.
Bir saattir video çekiyoruz. Bir saattir konuşuyoruz şurada ve çekmemiş.
Çekmemiş. <laughs> Yani müthiş gerçekten.
Göster tekrar. Melike bir sürü şey göstermişti.
Evet, ben bir sürü şey gösterdim. Öncelikle kimse beni yargılamasın.
Hı.
Ee, <clears throat> Sevda benim fotoğrafımı çekecek. Hem de bundan.
Evet.
Ve bence karanlıkta da gözlük takılır yani.
Karanlıkta akşam akşam gözlük takacakmış ve ben de onu çekecekmişim.
Ee, bence çok havalı.
Çok havalı.
İkincisi de glitterlar.
Glitter'ları. <laughs> Aynı şeyleri tekrar gösteriyor.
<laughs> Glitterlarımı sürdüm. Bakın parlıyor muyum? Glitter.
Evet, Ankara konseptine uygun ışıl ışıl Melike.
Ee, evet. <laughs> Ve Sevda'ya da getirdim glitter'ımı.
<clears throat> Bana da getirdi de evet.
Bakın ya yıldızlar durmuyor işte. Nasıl kuruduysa. En son da partiye gittiğimiz gün sürmüştü.
Kendi durduğu yerde niye kuruyor? Melike bana ışıl ışıl bir şeyler yapıyor.
<laughs> Herhalde açık, böyle bir yeri kırılmış, açık kalmış.
Hmm.
O yüzden bak şu yıldız.
Abi bugün çok vlog çekilesi bir gün ve telefonum kafayı yedi amına koyayım. Gerçekten.
Evet.
Kapanıyor falan kendi kendine.
Kimin nazarı değdi? <laughs>
Melike'nin nazarı değil çünkü her seferinde telefonu çok güzel dese bir şey oluyor.
Aa, ne alakası var?
Neyse şimdi bir ton konuştuk yani.
Ay çok güzel oldu.
Kaç kere çektik aynı şeyleri.
Aynen öyle.
Aynı şeyleri anlatamayacağım. Neyse Melike yüzüne sürdüğü ışıltılardan bana da sürüyor. <clears throat>
Evet. Çok yakışıyor.
Biz de kapıda oturduk. Bekliyoruz.
Evet ve bence benim tahminim buradan Arda gelecek.
Hı. Ya niye söylüyorsun?
<laughs> Aa!
Hangi Arda bilmiyorsun. <laughs> Hep aynı şey.
Arda'yı kim bilir ya.
<laughs> Aynen, Arda'yı kim bilecek? Dur şimdi bir kapatayım inşallah.
Bence kulis kapısının orada bekliyoruz. Ee, umarım Arda'yı görür, fotoğraf çekiliriz. Tıklamayayım o.
Ya ne fotoğraf çekileceğiz de ne olacak? Görelim, eğlenelim konserde yeter.
Tabii ki ya, o fix zaten de.
He.
Ben niye böyle mal gibi çıkıyorum?
Ya Melike'nin Melike'nin gözlüğüne laf etmiştim yani akşam vakti.
Evet bakın güneş gözlüğü takacağım şeyle. <laughs>
Salak. Dur videoyu kapatacağım inşallah kaydolur şimdi bak.
Ben çek bence.
Gel.
Aa, buradan daha kötü.
Hayır buradan da. Benim biraz aver... Oo ışıldıyoruz he.
Aa, evet.
<laughs> Benim biraz averliğim tuttu dedim yani sıcaklamam diye montumu vermeyeyim dedim ama içerisi çok sıcakmış.
Evet. Az önce.
Ve tekrar sıraya girdik.
Ve burası beş lira. Milyonda biz kırk liraya kazıklanmışız.
Evet ama yani burası küçük yani bayağı şey çok karanlık ama wow.
Aynen bayağı küçük milyona göre. Parlıyoruz.
İçeride içeride güncelleme yapacağız.
Duvarlar ve hayaletler var. Bu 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 bir defa ve ertesi olunca ben zorlanırım gülümsemem. Yine de sen olunca ben huzur bulur kötü düşünemem. Yoldan çıkmak için tam zamanı ve tam yeri. Gel öldür beni ya da fesat düşüncelerimle sensizlikten ayrı Senden uzakta kafam hep karışık yavrum. Belli ki herkesten farklı bir lisanı konuşuyorum.
Evet, konserimiz bitti.
Çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Çok
Bir daha olsa bir daha giderim.
gidilir.
Ve bu arada şunu belirtelim. Ee, iki yıldır konser vermiyormuş.
Bence duymuyorlar.
Büyük ihtimal...
Bunları anlatırız birazdan anlatırız.
Ya tamam, çekiyor musun?
Şu an burada ne yaptığımızı açıkla bakalım.
<clears throat> Ne yapıyoruz?
Sesim gitti lan, ses tonu var.
Bence, <laughs> bence kulis şurası.
Söyle. Heh.
Ve burada Arda'yı bekliyoruz. Arda çıksın da fotoğraf çekelim diye.
Salak.
<laughs> Ama baktım.
<clears throat> Arka kapıda adamı bekliyoruz ya.
Evet. Umarım gitmemiştir. Bence şu beyaz araba onun gibi. Çünkü biraz
Esiyor Melike, üşüdüm.
Aşkım ama ben hiç üşümüyorum şu an.
Hayır hayır.
Ceketimi sana veriyorum.
Gidelim artık.
Ay, beş dakika, beş dakika. <laughs>
<laughs> Tamam beş dakika. Evet, ne anlatmayı düşünüyorum?
Evet.
Abi benim sesim çok kötü.
Neyi anlatmayı düşünüyorum? Şey, şimdi ilk geldi, tamam mı?
Hı.
Zaten yanımızdan geçti sahneye çıkarken.
Kısaymış, benden kısa artık.
Evet, bayağı kısaymış ama bu beni hiç alakadar <laughs> etmiyor.
<laughs> Beni ediyor.
Ben takılmam öyle şeylere.
Ama abi full ya full baktı, bence aşık oldum.
<clears throat> Full baktı ya. Göz göze geldik. Bence bana aşık oldu.
Ama çok bence bana <laughs> çok samimi bir ortamdı yani ve bizim şey e, çok uzun zamandır istediğimiz bir şey olduğu için çok güzeldi yani.
<laughs> Ben benim glitterlarıma aşık oldu. Çok. Aynen. Lisede e, masada yan yana oturup öğlen aralarında Nihat Bilgin'den fizik çözerken <laughs> şey dinliyorduk.
<laughs> Fizik çözerken Son Feci Bisiklet dinlerdik ve hani şey duvar kenarı arka sıra falan böyle.
Aynen. Grupta olmuş.
Evet, grupta dağıldı kesin ya, biliyorduk zaten ama kesinleştiği için böyle bir tık üzgünüm.
Evet. Söyledi. Üzüldük. O da zaten iki sene depresyona girmiş.
Evet, depresyondaymış ve ilk konserine çıkmış işte şey depresyondan sonra.
Kıyamam. Aynen.
Bence onun için de özeldi, bizim için de özel.
Bence de. Kesinlikle.
Bilmiyorum. Şimdi asıl
Ve biraz şey paslanmıştı.
ama yine de çok güzeldi ya.
Ama yine de öyle. Çok tatlı.
Ve asıl macera şimdi başlıyor. Biz <laughs> sokaktayız bu gece.
Evet, sokaktayız.
Bu gece sokaktayız.
<clears throat> Sabahlayacağız. Evet, Ankara'da sokakta sabahlamak <laughs> adlı videomuz. <gasps> Bu arada öyle bir fotoğraf çekmişiz ki.
Aşırı aşırı havalı bir fotoğrafı var Melike'nin.
Çok güzel. Bak işte bu, bu gözlük olmasaydı o fotoğraf hiçti bu arada.
Instagram'dan takip edenler görecek. Evet, doğru.
<laughs> Evet.
Bu gözlüğün hakkını verdin kuşum.
Gözlüğün hakkını verdim. Bebeğim.
Oh.
Öyle.
Öyle.
<laughs> Ağzım çok şey.
<laughs> Afiyet olsun paşam.
Teşekkürler.
<laughs>
Hak ettik biz bunu.
Ne yaptıysak hak ettik.
Hayır hayır. Ben kaç gün sabahladım, ders çalıştım.
Ben hiç bok yapmadım.
Hak ettim ben. Umarım vizelerimden de geçerim. Herkes bir doğal zinciri oluştursun.
Gel çekelim azıcık. Ama içeride mi çekeriz bilmiyorum. Aa, ben yine yine köyden indim şehire şeyi yaşıyorum.
İçerisi de kalabalık olabilir.
Abi bu bina ne büyükmüş.
Nereye geldik? Saraya geldik arkadaşlar.
Gerçekten. <laughs> Tayyip'in sarayının yanına geldik yani.
Aynen.
Aslında bu kütüphaneye ilk gelişim de böyle olmasaydı daha iyiydi.
Benim o kaçıncı?
O. Çok karanlık. Neyse yine gelirim ya.
İçeride de çekeriz. İçeri gösteririz size.
İçeride çekerim evet.
<laughs>
Ne?
Diyorum.
Kek mi istiyorsun?
Evet.
<laughs> Kek. Ya evet, beleş kek bekliyoruz ama kekler yani
Olayı, olayı anla. Şey, bir tane kız bize dedi ki işte şeydeyken, işte konser yerindeyken, işte hani nakitiniz var mı?
konserde.
Nakitiniz varsa işte Vestiyer'e vereceğiz. beş lira on lira bu arada vereceğimiz parada. İşte ben I B A N atarım, I B A N'ınızı atarım falan dedi. Sonra biz de tamam dedik. O I B A N'ı attı, parayı verdik. Sonra işte kızları, yani kızla çocuğu şeyde gördük.
Metrodan çık.
Metroda gördük, selam verdi kız bize. Sonra işte biz baktık aynı yere gidiyoruz. Çocukla, çocukla kızı takip ediyoruz falan.
<laughs>
Sonra biz gittik taksi Taksiye bindik. Kaydedeyim.
Aşkım hadi cümleni bitir. Allah'ım ne olur artık video çeksin amin.
Ne zorluklar altında.
Melükem, Melükem çay aldı bize ve bu videoları nasıl birleştireceğim bilmiyorum. Ve çok da uykum geldi bu gece.
Kız az önce geldi, selam verdi.
Hı.
Yine ben dedim, selam verdi.
Ee, <laughs> o kızla burada karşılaştık evet. <laughs> Onu bir türlü söyleyemedik.
Bergamotlu gibi. Bergamotlu şey hiç sevmem.
<laughs> Salak. Bu vlog artık burada bitmeli.
Evet.
Çünkü zaten çekemiyorum. Bir de çok yoruldum. Bir yerlerde gizlice uyuma planı yapıyorum.
Ama olmayacak.
Ama <laughs> uyutmuyorlarmış bizi. Neyse. Çok güzel bir gündü.
Evet, çok güzeldi.
Aşkım.
Hayalimizi gerçekleştirdik.
Miniğimle.
Evet.
Sizin için küçük bir şey olabilir ama bizim için büyüktü.
Bizim için büyüktü.
Gerçekten önemliydi yani. O yüzden öyle.
Görüşürüz. Bye.
Bye.